Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, Ay Burcu, Güneş Burcu, Aslan olanlar. yirmi yedi Kasım üç Aralık haftası bakalım siz sevgili aslanları neler beklemekte. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, bu haftaya başlarken yirmi yedi Kasım'da İkizler Burcu'nda dört derecesinde İkizler Burcu'nun bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay bir takım iki yıllık konuların tamamlanması, sonuçlanması, bir döngünün kapanıp bir yeni döngünün başlangıçlarını gündeme getirecek bir hafta. Tabii ki bazı krizler var. Bu krizleri nasıl atlatabiliriz? İkizler Burcu'nun yöneticisi Yay Burcu'nda, karşıt evinde. Güneş Yay Burcu'nda, Mars Yay Burcu'nda, Merkür Yay Burcu'nda, ger-, e, Yay Burcu'nda bulunuyor. Mars'ın ve Güneş'in karşıt açılı olacağı bir dolunay. E, Mars'ınız efendim Yay Burcu'nda beşinci evinizde. Bu dolunay on bir ve beş aksınızda gerçekleşiyor. Mars beşinci evde, e, aynı zamanda Güneş de beşinci evinizde karşıt açıları. Finansal konular, para konuları, yetenekleriniz, hobileriniz, zevk aldığınız alanlar, yatırımlar konusu, borsa, kripto gibi konularda bu hafta dikkat ediyoruz. Yatırımlar konusunda çocuklarla ilgili bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Aynı zamanda bu dolunaya da Satürn'le Mars'ın karşıt açısı e, eşlik edecek. Satürn sekizinci evinizde, Mars'ınız da beşinci evinizde. Mücadele ettiğiniz alanlar çocuklar, para konusu, finansal konular. Ya alım satım konuları, sekizinci ev eş, eşin parası, ortaklıktan gelen e, gelirler, e, miras konuları, nafaka, tazminat, hukuki konu, bankacılık, mobil bankacılık, kredi kartları, sigorta, vergi daireleri, emeklilikle ilgili. Yani bu hafta emeklilikle ilgili konular gündeminizde olabilir. Sağlık konularına da dikkat edeceğiz bu hafta, bağışıklık sistemlerimizi kuvvetlendirmek için. Ee, özellikle de Satürn e, kol, kollar, bacaklar, gözle ilgili alerjileri de gündeme getirebilir. Ee, aynı zamanda kemiklerimizi ilgilendirir. Balık burcunda e, yer aldığı için Satürn hormonal konularda gündemde olabilir. Şimdi otoriter figürlerin sağlığı ile ilgili problemler gündeme gelebilir. Ee, bunun yanında Satürn e, eril figürleri temsil ettiği için e, şefler, amirler, müdürler, iş ve mesleki alanlarınızda bir takım kısıtlanmalar, özgürlüğünüzün kısıtlandığını da hissedebilirsiniz. Biraz agresyonların yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Haftanın ilerleyen günlerinde Venüs e, Terazi burcunda, hafta genelinde de Terazi burcunda Güney Ay düğümüyle kavuşum içerisinde olacak. Yani sizlerin üçüncü evinizde kardeşler, kuzenler, yakın çevremiz, komşular, araç konuları, alım, satım, kısa seyahatler, e, bunun yanında eğitim konuları, imzalar, anlaşmalar, emlak konularınızın gündemde olduğu bir hafta. Bu e, dönemde Güney Ay düğümüne bir de Neptün'ün yüz elli derecelik, derecelik bir açısı eşlik edecek. yüz elli derecelik açılar bir şeylerin daha görünür hale gelmesi. Şimdiye kadar göremediklerimiz, fark edemediklerimiz, kandığımız, kendimizi kandırdığımız alanlarda bir uyanışa geçirir. Bu hafta uyanık olmamız gereken bir hafta. Bazı şeylerin farkına varacağımız hafta. Yani bizlere şunu demek istiyor. yirmi Nisan'daki tutulmanın geçmiş e, olan yirmi Nisan iki bin yirmi üçteki tutulmanın etkileriyle on dört Ekim'deki yaşadığımız konulara şöyle bir bakalım. Bunların tamamlanması, sonuçlanması, göremediğimiz, fark edemediğimiz konular, kandığımız, kandırıldığımız, gizli saklı arka planda dönen konular ne varsa her şeyin gün yüzüne çıkacağı bir haftadayken agresyonların çok olduğu, patlamaların, çatlamaların çok olduğu, isyanların çok olduğu bir haftadayken enerjilerimizi düzgün kullanarak, Satürn ne diyor karmaların lordu? Ee, dur diyor, acele etme, öfkene yenik düşme, mantıklı kararlar al. Bazı şeyleri yaşıyorsan, olmuyorsa bu senin hayrına. Bundan sonra yürüyeceğin yolda güvenebileceğin limanlar, e, iş yapacağın kişiler, yatırımlar, aldandığın alanlar, e, temkinli ol, etik ol, adaletli ol, hakkani ol ki e, muhakkak ödüller de var. Ama yeni girişimler için e, doğru bir zaman değil. Aşk, flört, ikili beraberliklerde birdenbire ani gelişen durumlar ve bitişler Uranüs'ün etkileriyle. Aşk konularınızda, evliliklerinizde olsun, ikili ilişkilerinizde, ortaklıklarda bazı ortaklıkların da feshedileceği bir dönem. Yeni bir iş başlangıcı için, yeni bir ilişki için uygun süreçler değil, geçmişten gelen bir takım ilişkilerin krizli giden durumların sonuçlanması veya aldandığımız yerleri göreceğimiz süreçlerden geçiyoruz. Yani uyanmak, uyanık olmamız gereken bir dönem, uyandığımız bir dönem.
Ardından da Venüs'ün Plüton'la olan karşıt açısı, Venüs e, sizlerin üçüncü evinizde, Plüton da sizlerin e, altıncı evinizde. İş mesleki alanlar, günlük yaşamımız, altımızdakiler, üstümüzdekiler, üst e, hizmet verdiğimiz alanlar, hizmet aldığımız alanlar, günlük yaşantımız, beslenmemiz, evcil hayvanlarımızı gündeme getirir. Venüs de üçüncü evinizde kardeşler, kuzenler. Yani yakın çevrenizde sizden saklanan bir takım konular, alım satım konuları ile ilgili krizler, eğitimler alanında bir takım değişimler gündemde olabilir. Eğitim alma konuları, eğitim verme, danışmanlık almamız gerekiyorsa da danışmanlıklar almamız gerekiyor ki e, sağlam hareket etmemiz gerekiyor. Ama bazı finaller, sonlanmalar, krizler de gündemde. Kimileriniz de tabii ki çocuklarınızla ilgili, geleceğiyle ilgili, yatırım konularıyla ilgili geçmişten, yani yaklaşık son iki yıldır düşündüğünüz konuların da tamamlanmasını da gündeme getirebilir. Hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olsun. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.